Abi ne diyorsun ikinciye? Derinden söyledim biraz. Tamam anladım da ben zaten yavaş okumadım mı abi az önce bunları? Biraz. Ha. Neden? Abi ben 2 dakikadır burada adamı seslen... Sen uykulu olduğunu şimdi mi söylüyorsun bana? Ama bir şey söyleyeyim baba, bu böyle olmaz be. Yok vallahi olmaz. Hakikaten olmaz. Abi, bak alakası yok. Bak hiç gerginlik falan değil. Bak aynı şeyi daha önce de yaptın. Tamam konuşalım. Bu adam kim? Ben neyi konuşuyorum abi? Abi hayır, ben bu işten hiçbir şey anlamadım. Bak baba vallahi ben bu işten hiç... Ben bunları okurum giderim abi. Parasında da değilim ki bunun bana... Ya bırak abi, ben tiyatroda bunun var ya 5 katını kazanıyorum ya. Hakikaten 5 katını kazanıyorum. Shakespeare. Sonra. Tamam bitirelim sonra. Enerji. Tamam. Kavga etmedik. Aynen. Aynen. Negatif enerjiyi siliyoruz. Evrene pozitif enerji yolluyoruz. <laughs> Ya tamam mı? Evrende. Pozitif enerji nerede? Evrende. Tamam. Bu arada oyuna bekliyorum.